Merhabalar. Evde kurmuş olduğum avokado bahçemdeyim. Bu bölümde size evde avokado yetiştiriciliğinden bahsedeceğim. Elbette kısa bir giriş yapıp avokadolarla harika tarifler göstereceğim. Eğer herkes kanala abone olduysa tariflere ve evde avokado yetiştiriciliğine geçelim derim.
Órale, güey, el sabor de çakal comenzará con Emir Yargın.
Avokadonun yaşam serüvenini kısaca özetlemek istiyorum. Bu arkadaşı guacamole yapıp yemiştim. Gel gelelim ondan daha önce yediğim poşekado ne oldu? Şu an bir genç oldu. Bakın on üç yaşında bir evlat gibi. Maşallah. Aferin sana da. Yan tarafta on sekiz yaşında üniversite çağına gelmiş bir artık yetişkin fert diyebiliriz. Buradaysa artık budanmış, yaşını başını almış ve çocukları bile olmuş bir yetişkin avokado görüyoruz. Hele Emirci, bu avokadoları nasıl oluyor da bu halden bu hale getiriyoruz? Hatta bu halden diyebiliriz. Hatta avokadoyu halden alıyoruz böyle, sonra bu hale geliyor. Çok basit olduğu için anlatıyorum. Avokadonun ortasındaki çekirdeği alıyoruz. Yapmak istediğimiz şey bunu suya temaslı bir halde tutmak. Sivri kısmı üst tarafta kalacak şekilde kürdanları saplıyoruz.
Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople, been a long
Zaten bunu birçoklarınız biliyordur ama yine ne kadar kolay bir şey olduğunu göstermek istedim. İçine su koyuyoruz. Şu ana kadar bütün avokadolarımı burada filizlendirdim. Avokadoyu soymak gerekiyor mu diyorlar, kabuğunu. Bu, bu da soyulabiliyor çünkü. Açıkçası soymak, soymamak veya kaç haftada çıkacağına dair kesin bir bilgi veremiyorum. Çünkü başıma gelenleri anlatıyorum. Şu ana kadar soyup da çıkan oldu, soymayıp da çıkan da oldu. Yani ona bağlı ben hiçbir gözlem yapamadım. Onun dışında da aynı anda yan yana koyduğum iki taneden bir tanesi ki aha bunlar öyle. Bir tanesi serpiliyor gidiyor, bir tanesi çatlamıyor da çatlamıyor. Geçen sene büyük ihtimalle bu balkonda bir tane daha var. Bunlardan bir tanesi acayip hızlı serpildi gitti. Tavana falan değiyordu burada. Diğeri çıkmadı da çıkmadı, çıkmadı da çıkmadı. Sonra diğeri bir patladı, ona yetişti. Avokadoların tabii türleri farklı. Mesela bunlar Türkiye'de olmayan avokadolar bildiğim kadarıyla. Ben de detaylarını yüzde yüz bilmiyorum ama şu aşamaya kadar getirmek benim için bir dekorasyon uğraşı. Tabii ki bunlardan meyve almak için uzunca vakte ve tahminimce aşıya falan ihtiyaç var. Yani böyle evde büyüttüm, aa meyve verdi olmuyor. Onun detayları var. Siz araştırıp bakabilirsiniz. Ama şu aşamaya getirmek dünyanın en kolay şeyi ve bence çok keyifli. Onun da daha güzelini söylüyorum. Tam bir çakal hediye.
Budur. Bu veya bu. Hem ona böyle hazır artık bitmiş bir şey. Güzel de bir saksıya koydunuz mu? Şundan güzel hediye var mı be? Avokadonun olmuşu ve olmamışı tabii ki bizi en çok ilgilendiren konu bu. Sonuçta diğerleri biraz işin şakasıydı. Evde avokado yetiştiremiyoruz ama dışarıdan sürekli avokado alıyoruz. Aldığımız avokadolar sertse yenmiyor. Yani bazıları sert olup tadı güzel olabiliyor ama genelde sert ve acı oluyor. Ama evde yeterince bekleyince bunlar tabii ki tam yenecek hale geliyor. Peki daha hızlı nasıl bu hale getiririz? Elma ile beraber bir gazetenin içine koyduğumuzda elmadan çıkan gazlar onu çok daha hızlı olgunlaştırıyor deniyor. Ayrıca kış aylarında eviniz soğuksa da evin daha sıcak bölgelerine, kalorifer yakınlarına falan koyabilirsiniz. Yani gazeteye sarmak, özellikle içerisine atabiliyorsanız bir de elma atmak çok işe yarıyor. Biliyorsunuz muz da tatlansın diye aynısı yapılır zaten. Demek bu elmada var bir p***luk. Tabii ki bazı malzemeleri biz bulamadığımız için Türk malzemeleriyle yapılan bir guacamole, guacamole, guatemala değil ya. Guet, ah. Guacamole, guacamolier, guacamole, guacchio. Her neyse, insanın kafası karışabiliyor ancak bizler Amerikalılar gibi buna guac sos deyip geçebiliriz. Ya bir yanına bir guac yapar mıyız? Ha, guac. Ancak biz İspanyollar gibi guacamole diyebiliriz. Kendinizi bir Meksikalı gibi hayal edince oluyor zaten. Bakın benim bugün mesela bıyıklarım gürleşti. Soğan olarak kırmızı soğan kullanacağız. Kırmızı soğanın lezzeti ve dokusu kesinlikle çok daha güzel oluyor. Beyaz soğanla da tabii ki yapabilirsiniz ama tercihiniz kırmızı soğandan yana olsun. Şimdi ama artık elimde bıçak var ya. Ayıp, bir yerine bir şey olacak. Kardeş deriz kankaya. Bir söz daha söyleme. Yoksa sana inanırım. Senin o yeşil gözlerin bana olmuş avokadoları hatırlatıyor. O kaçamak gülüşlerin beni ne kadar sevdiğini anlatıyor. Guacamole. Sensizlik sardı beni, U F O neredesin be? Sensizlik acı, sensizlik derin. Yeşil gözlerini, gri saçlarını özledim. Neredesin U F O? Neredesin U F O? Su içiyorsun. Yemma, <laughs> yeme, atma bana. Şimdi ben soğanın acısını da alarak guacamole'ye koyacağım için önce soğanı bir koyacağım, sonra kalanları beraber koyabiliriz. Ya isterseniz acısını almakla uğraşmam diyorsanız da aynı anda da koyabilirsiniz. Bu el rondosunun güzelliği iki üç çekişte istediğiniz modda bırakabiliyorsunuz. Ayrıca bu elle yapılan bu aletlerde iki önemli şey vardır. Bir, çok müthiş bıçaklara sahip olması lazım. İki de sağlamlık. Tefal'in el rondosu cayır cayır kesiyor. Ya üç yapışta kesiyor. Yani özellikle kısıtlı alanlarda yaşayan insanlar için de oldukça tavsiye ettiğim bir ürün. bir, iki, üç, dört. Güç uygulamanıza gerek yok. Çünkü bıçaklar abo!
Tuzla ovma kısmı biraz benim yorumum. Soğanlar biraz daha o yakıcılığından ve kokusundan arınıp biraz daha kıpıs kıpıs diye ağza hoş bir aroma veren küpçüklere dönüşüyorlar. Bakın şöyle bir tutam tuz ve ovuyorum. Bunu ya cipsle yiyeceksiniz arkadaşlarla ya işte takonun yanına yapacaksınız. O yüzden de buram buram soğan kokmasın diye de ovma işlemini yapabilirsiniz. Ovduktan sonra da yıkıyorum. Bunlar burada süzüle dursun. Ben de o sırada diğer işlemlere geçeyim. İçerisine domatesler çok fazla sulandırmasın diye domateslerin sulu kısımlarını atıyorum. Domatesler de aynı soğanlar gibi böyle küp küp ağzımıza katı katı gelsin istiyorum. Bu arada biliyorsunuz keskinlik testleri hatta crop bölümünde de domatesle yapılır. Domates şöyle bak. Abi ne haber ya derken kafa düşüyor domatesin. Haberi yok. Kesilmiş haberi yok. Evet ve biraz acılık istersek içine biraz jalapeno turşusu koyabiliriz. Gerçek guacamole'de aslında jalapeno, taze jalapeno biberi kullanılıyor. Ancak Türkiye'de o pazarlarımızda bazen buluyoruz ama bir tek dönemi geldiğinde bulunabiliyor. Yani sürekli bulabildiğimiz bir şey değil. O yüzden acılık istiyorsanız jalapeno veya böyle şili biberi kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz bunlar da bayağı acı oluyor. Hatta jalapeno'dan daha acı bunlar. Hey! Jalapeno, hey! Olmuş avokadolar var. Kontrolünü yaptım. Nasıl soymamız gerektiğini de biliyorsunuzdur. Şöyle iki kere. Tamam. Kırıldı. Buna bıçakla girin, bıçağı çevirin falan deniyor ama şimdi biz bunu zaten ekeceğiz. O yüzden zarar vermeyelim. Şöyle pıt diye de çıkıyor yani, öyle çıkarması çok da zor değil. Mutfakta çalışan insanlar belki günde yüz avokadoyla uğraştığı için tabii onlar için hemen böyle tık fıt pat, tık tık fıt pat. Şöyle güzel bir kaşık yardımıyla avokadoyu derisinden ayırıyoruz. Özellikle bu ejderha tipi avokadoların derileri çok kalın oluyor. Hele Emirciğim, sanki vitamini kabuğundaymış gibi bize kabuğunu övme. Zaten kabuğunu çöpe atmayacağız mı? Dediğinizi duyar gibi. Yanılıyorsunuz. Kabukları çöpe atmıyoruz. Neden? Çünkü bunu da sosluk olarak kullanabiliriz. Bunu da kafamda kırayım bakayım olacak mı? Heh, oldu. Tamam. Ve de biraz tuz. Biliyorsunuz avokado çok iyi yağlara sahip bir meyve. O yüzden içine zeytinyağını çok fazla abartmayacağım bu sebeple. Bu lime'ın görevi bu yağlılığı dengelemek. Hele Emirciğim, biz lime'ı nereden bulalım diyorsanız ve bulamıyorsanız tabii ki normal limonla da yapabilirsiniz. Biraz zeytinyağı. Çok fazla püre gibi yapmayacağım. Her bir avokadonun küp küp gelmesini istiyoruz. O yüzden dört beş çekme yeter herhalde.
Yani arada hem hafif dişe gelecek ama bir yandan da ezilmiş gibi olacak. Siz bunu tabii el rondosunda yapmıyorsanız ne yaparsınız? Bıçakla tak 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 yapıp sonra biraz çatalla ezebilirsiniz. Avokadonun yumuşaklığına göre de çok değişiyor. Benimki olluk ama sertçe bir avokadoydu. Daha böyle olmuş bir avokado olursa direkt çatalla bile ezebilirsiniz yani. Kırmızı soğandan başlayalım. Avokadonun önüne geçmesini istemiyoruz tabii ki. Oranlayarak ve bakarak, karıştırarak koyuyorum. Domatesler. Jalapeno. Ve şimdi servis tabağına geçirebiliriz. Meksika'da kişniş çok fazla kullanılıyor. Kişnişi de bazı insanlar sevmiyor. Sevmemelerinin de sebebi bazı insanlara doğuştan onun tadı çok rahatsız edici geliyormuş. Yani bu şey gibi değil. Hani abi ya ben sushi yemiyorum ya deyip de üç yıl sonra ya ben de iki yıl önce yemiyordum ama denedim, sevdim, artık sushi'yi çok seviyorum gibi değil. Kimi insanın D N A'sında kişnişi sabun tadına benzetmek gibi bir özellik oluyormuş. Türkiye'de de kişniş bulmak çok zor ancak gurme marketlerde bulunuyor. Tabii ki kişnişin en Türk ikamesi nedir? Maydanoz. Maydanoz ekleyebiliriz. Şart da değil. Üstüne kişnişmişçesine birkaç tane maydanoz ekliyorum. Şöyle ortamlarda kişniş dersiniz. Acı sevdiğimiz için şöyle sırf servis süsü olarak şili biberi. Adı şili biberi ama nereden geliyor? Tabii ki Antalya'dan. Antalya'mızda her şey yetişiyor. Avokado da, şili biberi de ama tabii sonradan gelmiş. Niye böyle dedim? Çünkü eğer zamanında yetişmiş olsaydı şu an Antalya piyazı avokadolu olurdu ve bayağı da güzel olurdu. Güzel fikir ha. Bu elimde görmüş olduğunuz guacamole'yi müthiş bir taco ile yiyebilirsiniz. Taco tarifi için yukarıya tıklayabilirsiniz veya aşağıda linki bırakıyorum. İkisini zaten aynı anda çekiyorum. Birazdan bu o muhteşem takonun yanında tekrar göreceksiniz. Diyeceksiniz ki bir dakika ya. Tanıyorum ben bunu. Abi bu arka sokaklarda mı vardı ya? Havuç'un arkadaşı mıydı bu? Bir önceki bölümdeki bu guacamole ya, tamam diyeceksiniz ama yine de ben sizi çok seven bir insan olarak guacamole için müthiş bir, çok çakal, çok basit bir servis önerisi. E, takosuz da bunu tüketmek için müthiş bir şey. Elimde hazır tortillalar var. Lavaş da deniyor biliyorsunuz. Bunları üçgen üçgen kesiyorum. Bunları aldık. Şimdi bunlardan muhteşem tortilla cipsleri yapacağım. Ama iki yöntemle yapılıyor. Bir tanesi üzerine yağ sürüp fırına verebilirsiniz. Biraz daha hafif olsun diye. Bir diğeri de kızartma. Ben şimdi kızartacağım. Çıtır çıtır mis gibi kızaracak. Kızmış yağım var. İçine kestiğim tortillaları atıyorum.
Evet efendim. Gördünüz ne kadar hesaplı, ne kadar pratik ve şeyi çok güzel. Yani atıştırmalık bir şey krizim geldi dediğiniz an bunu yapabilirsiniz. Hazır lavaşlar, bu tortillalar bozulmuyor. Buzdolabında bayağı duruyor yani. Hiçbir şey olmuyor. Evinizde de bu varsa gece krizinde bile yapabilirsiniz. Evet, yiyelim o zaman.
Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Aşırı iyi. Meksika kültürü ve Meksika yemeklerine dair söylemek istediğim çok şey var. Ancak bu daha küçük bir bölüm. Daha büyük bir bölüm olan taco bölümüme sakladım hepsini. O yüzden bu bölümde o yorumları pek yapmadım. Onun yerine avokado ile ilgili biraz konuşmak istedim. Aşırı iyi ya. Şu an bu yediğime benzer oranları iki avokadoyu düşünerek oranlayarak yazacağım size. Ama bence zaten herkes göz kararı yapabilir. Ve yani lime ile limon arasında çok ciddi bir lezzet farkı var. Farklı şeyler yani lime daha güzel demiyorum ama buna lime yakışıyor ya. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum.
Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.